Merhaba, kanalımın oynatma listeleri arasında yer alan dokuzuncu sınıf oynatma listesinin ilk videosu canlıların ortak özellikleri ve biyolojinin alt dalları adını alıyordu ve canlıların ortak özelliklerini o videoda on dört başlık altında toplamıştım. Bu başlıklardan biri metabolizma adını alıyordu. Orada metabolizmayı iki alt dala, anabolizma ve katabolizma olarak ayırmıştım ve bunları ilerleyen zamanlarda başka bir videoda daha ayrıntılı olarak anlatacağımı söylemiştim. İşte o gün bugündür. Metabolizma ile ilgili bilmemiz gerekenler nelerdir görelim. Metabolizma tüm yaşamsal olayları, yani tüm yapım, yıkım ve dönüşüm olaylarını içine alan bir kavramdır. Dönüşüm derken örneğin glikozun galaktoza dönüşümü ya da glikozun aminoasitlere dönüşümü gibi olaylardan bahsediyorum. Metabolizma iki alt kavramla incelenir. Anabolizma ve katabolizma. Önce anabolizma, yani özümleme, yani asimilasyon, yani yapım, yani sentez olayları. Canlının dışarıdan aldığı maddeleri kendi yapısındaki maddelere benzetmesini, yani tüm sentez olaylarını kapsayan bir kavramdır anabolizma. Bunun sonucunda da canlılar genel olarak bir büyüme ya da en azından bir onarım gösterir. Kısacası anabolizma tüm yapım olaylarıdır. Fotosentez, protein sentezi, büyüme, gelişme, yaraların onarımı gibi birçok olaylar anabolik reaksiyonlar kapsamındadır. Katabolizma, yani yıkım, yani disimilasyon, yani yadımlama ise vücuttaki tüm yıkım ve parçalama olaylarını kapsar. Hidroliz, oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermantasyon bu türden yıkım olaylarıdır. Hemen iki uyarıda bulunayım. Hidroliz tepkimelerinde A T P oluşmaz ancak solunum tepkimelerinde oluşur. Ve solunum tepkimelerinde oluşan bu A T P'de endergonik bir takım reaksiyonlar için enerji kaynağı olarak kullanılır. Yani her yıkım olayında A T P oluşacak diye bir kural yok. Hidroliz olaylarında A T P de kullanılmaz. Ancak bütün dehidrasyon sentezi olaylarında ya da genel olarak bütün yapım olaylarında A T P kullanılır. İkinci olarak fotosentez ve kemosentez olayları anabolik olaylar olmasına rağmen ve anabolik olaylarda genelde solunum sırasında ortaya çıkan A T P kullanılmasına rağmen fotosentez ve kemosentezde solunumdan elde edilen A T P kullanılmaz. Fotosentez ve kemosentez kullanacağı A T P'leri kendisi üreten olaylardır. Yani fotosentez ve kemosentez sırasında besin sentezi sırasında ihtiyaç duyulan A T P solunumdaki A T P değil, O canlının fotosentez ve kemosentez sırasında sırf bu iş için özel olarak ürettiği A T P'dir. Bir insanın ömründe genel olarak üç temel evre görülür. Genel olarak doğumdan yirmi beş yaş civarına kadar hızlı bir anabolik süreç, bunun sonucunda da büyüme ve gelişme gözlenir. Yani bu dönemde anabolizma olayları katabolizma olaylarından daha fazladır. yirmi beş elli yaşlar arasında ise yapım ve yıkım olaylarının genel olarak birbirine eşit olduğu kabul edilir. elli yaş sonrası ise katabolik sürecin miktarı anabolik sürecin miktarından fazla olduğundan bir çöküş yaşanır. O zaman yaşa bağlı olarak kadın ve erkeklerdeki bazal metabolizma hızındaki değişimi şöyle gösterebiliriz. Görüldüğü gibi erkeklerde kadınlardan biraz daha yüksek olmakla birlikte yaş ilerledikçe bazal metabolizma hızı her iki cinsiyette de giderek düşmektedir. Bazal metabolizmanın ne olduğuna birazdan geleceğim. Anabolik ve katabolik süreçlere kabaca göz attığımızda ilk dönüşümün fotosentez ve bu şemada yer almayan kemosentez olayları ile gerçekleştiğini görürüz. İnorganik maddelerden organik monomerlerin senteziyle sonuçlanan bu süreç tüm ototrof ve heterotrofların besin kaynağıdır. Bu monomerlerin başına üç şey gelebilir. Bir, bu monomerler dehidrasyon sentezine girerek daha büyük moleküllerin yapı taşını oluşturur. Bu büyük moleküller de yapıya katılabilir ya da depo malzemesi olarak daha sonra kullanılmak üzere depolanabilir. Bu büyük moleküller de gerektiğinde monomerlerine hidroliz reaksiyonu ile parçalanırlar ve kullanılırlar. Dışarıdan aldığımız veya ototrofların kendilerinin sentezlediği monomerler ikinci olarak birbirine dönüştürülebilirler. Amino asitlerin glikoza dönüşmesi, yağ asitlerinden amino asit elde edilmesi gibi. Ancak hatırlatırım ki bu dönüşümler sonucu biz esansiyel amino asitleri ve esansiyel yağ asitlerini oluşturamıyoruz. Üçüncü olarak da bu monomerler solunum reaksiyonlarında A T P elde etmek amaçlı kullanılabilirler. bin dokuz yüz doksan dört ikinci basamak sorusuyla bilgimizi pekiştirelim ve daha sonra bazal metabolizmaya geçelim. Soruda ne diyor? Bitki hücresinde bir, iki, üç, dört, beş olaylarından hangileri özümleme yani yapım yani asimilasyon yani anabolizma olarak değerlendirilebilir? Birinci olay solunum olduğundan yadımlama yani yıkım olayıdır. İkinci olay özümleme yani yapım olaylarının yıkım olaylarından fazla olması sonucu gerçekleşir. Üçüncü olay fotosentez olayında gerçekleşir. Suda bulunan hidrojenler karbondioksit ile reaksiyona girer ve monosakkaritler oluşur. Suyun oksijeni ise havaya verilir ve fotosentez bir özümleme olayıdır. Dördüncü olay proteinlerin hidrolizi olduğundan yadımlama.
Ve beşinci olay nişastanın sentezi olduğundan özümleme yani yapım olayıdır. Öyleyse cevap D'dir. Şimdi de geldik bazal metabolizmaya. Bir gün içerisinde sadece canlılığımızı sürdürmek için gereksinim duyduğumuz temel ve minimum enerji miktarına bazal metabolik gereksinim diyoruz. Bu enerjinin kullanımı sırasında herhangi bir hareket kasının kol ve bacak kasları gibi ya da sindirim sisteminin işlevi söz konusu değildir. Bazal metabolik gereksinim vücudun tam dinlenme halindeki ihtiyaç duyduğu gereksinimdir. Bazal metabolizma ölçümü kişinin kurallara uygun bir şekilde tam bir dinlenme halinde tutulması, özel ortamda vücudundan çıkan ısının ölçülmesi ya da kullandığı oksijen miktarının ölçülmesiyle gerçekleşir. Kullandığı oksijene bakıyoruz ama akciğerlerden çıkardığı karbondioksit miktarına bakmıyoruz. Çünkü oluşturduğumuz karbondioksitin hepsini dışarı vermiyoruz. Bir kısmını örneğin karbonik asit oluşumunda kullanabiliyoruz ya da bikarbonatların oluşumu şeklinde kullanıp idrarla atabiliyoruz ya da karaciğerde amonyaktan üre sentezinde kullanabiliyoruz. Yani sonuç olarak çıkardığımız karbondioksitin hepsini dışarıya akciğerden atmıyoruz. Aldığımız besinlerin büyük bir çoğunluğu ya enerji ham maddesi olarak kullanılıyor ya da depo ediliyor. Genç bir erkeğin günlük minimum kalori gereksinimi bin altı yüz seksen kaloridir. Kadınlarda bu enerji ortalama olarak yüzde beş daha azdır. Tabii hangi kadın o önemli. Voleybol takımındaki kadınlarımızı kastediyorsak ve karşısına da esnaf amcamızı koyuyorsak iş değişiyor tabii. Ama genel olarak erkeklerdeki bazal metabolizma hızı kadınlardan daha fazladır. Bazal metabolizma ölçülürken nelere dikkat edilir? Birinci olarak kişinin tam dinlenme halinde ve uyanık tutulmasına dikkat edilir. İkinci olarak en son yemek yeme işleminin ölçümden on iki saat önce olmasına dikkat edilir. Yaşa, ırka, cinsiyete, vücut ve ortam sıcaklığına, vücut yüzeyine ve ölçüm yapılacak kişinin aşırı duygulanımdan uzak olmasına dikkat edilir. Bazal metabolizma ölçümü sırasında hayati organlar hariç hiçbir organ çalışmamalıdır. Bu nedenle kişi tam olarak hareketsiz kalmalıdır. Sindirim sisteminin çalışmadığından emin olmak için en son yemek yeme işlemi ölçümden on iki saat önce yapılmış olmalıdır ki sindirim sisteminde sindirim tamamen bitmiş, sindirim sistemi boşalmış olsun. Ancak son yenilen yemekte ne kadarlık bir kalori aldığımızın önemi yoktur. Yeter ki sindirim sistemi o sırada, yani ölçüm sırasında çalışmasın. Metabolizma hızı gençlerde yaşlılardan, biraz evvel değindiğim gibi erkeklerde kadınlardan ve zencilerde de beyazlardan daha fazladır. Kış uykusuna yatan hayvanların, çimlenmemiş tohumların, yaprak dökmüş ağaçların metabolizması Bazal metabolik düzeydedir. Bakın, bazal metabolizma ölçülürken tam uyanık halde olmamız başka bir şey. Kış uykusundaki sincapın o sırada bazal metabolik düzeyde olması başka bir şey. Her bireyin bazal metabolizması bir başkasına göre farklı olduğu gibi kişinin farklı organlarının bazal metabolizmaları da birbirinden farklıdır. Genç bir insan vücudunun her metrekaresi için saatte kırk kalori tüketir. Vücut sıcaklığımızın bir santigrat derece artması durumunda bazal metabolizma da yaklaşık yüzde beş artar. Bu aynı miktarda beslensek bile ateşlendiğimizde neden zayıflıyor olduğumuzu açıklar. Günlük toplam kalori gereksinimimiz ağır bir işte çalışıyorsak altı bin kilokaloriye kadar çıkar. Normal bir işte çalışan, yorucu bir işte çalışmayan bir kişinin günlük toplam kalori gereksiniminin iki bin üç yüz iki bin beş yüz kilokalori olduğu varsayılır. Gerekenden fazla enerji aldığımızda da o aldığımız fazla kaloriler yağ olarak depo edilir. Günde alınan her yedi ila on kilokalori vücuda yılda yarım ila bir kilogramlık bir yağ depolanmasına neden olur. Hatırlatmalıyım ki gerek beslenme alışkanlığımız, gerekse yemeklerimizin çok kalorili olması, gerek abur cubura olan düşkünlüğümüz ve gerekse sporla ilişkimizin ya izleyici ya da tezahüratçı düzeyinde kalması nedeniyle giderek obezite tehdidi altındaki bir toplum haline geliyoruz, haberiniz olsun. Bir kas etkinliği sırasında önce karaciğerimizde depolamış olduğumuz glikojenleri kullanıyoruz. Sonra yağlara sıra geliyor. Orta irilikte normal bir erkeğin vücudunda toplam dokuz kilo, orta irilikteki normal bir kadının vücudunda da toplam on bir kilo kadar yağ bulunur. Aç kalarak zayıflamaya çalışanlarda önce glikojenler hızla tükenir. Glikojen kaybı nedeniyle vücutta tutulan su da gider ve kişi hızla kilo verdiğini sanır. Oysa giden sudur ve bu durum çok tehlikelidir. Hadi şimdi de şu üç kişinin bazal metabolizma hızlarını karşılaştıralım. Birinci ve ikincinin ortam sıcaklıkları oda sıcaklığı ya da oda sıcaklığına yakın değerlerde. Üçüncü ise soğuk ortamda olduğu için ısı kaybetmekte ve bu ısıyı yerine koymak için de metabolizma hızının artması gerekir. İkinci ve üçüncünün alan ve hacim değerlerinin birbirine yakın olduğunu görüyorum. Boy ve kiloları birbirine yakın çünkü. Öyleyse üçüncünün zenci olması nedeniyle ikinciye göre zaten kalıtsal olarak daha yüksek bir bazal metabolizma hızına sahip olduğu için ve üstüne üstlük de soğuk ortamda bulunduğu için ikinciye göre daha yüksek bir bazal metabolizma hızına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Birinci ise hem alanı küçük olduğundan, hem kadın olduğundan, hem de yaşlı olduğundan İkinci ve üçüncüye göre daha düşük bir bazal metabolizma hızına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Öyleyse sıralamayı üç büyüktür, iki büyüktür, bir şeklinde yapabiliriz. Hadi şimdi grafik yorumlayalım. Bilirim pek seversiniz grafikleri. Sıcakkanlı ve soğukkanlı hayvanların vücut sıcaklıklarının ortam sıcaklığına göre değişimi nasıl olmalıdır? Nedir soğukkanlı hayvanlar? Vücut sıcaklıkları ortam sıcaklığına göre değişkenlik gösteren hayvanlardır. Aslında soğukkanlı demek yerine vücut sıcaklığı değişken hayvanlar dememiz daha yerinde. Soğukkanlı hayvanların balıklar hariç kalpte kirli ve temiz kanları birbirine karıştığından vücutlarına karışık kan gider. Yani karbondiokside fazla olan kan gider. Ve dolayısıyla bunlar solunum sırasında yeterli A T P üretemezler çünkü yeterince oksijen gitmez dokularına. Bu durumda vücutlarını ısıtmak için gereken enerjiyi dışarıdan güneşlenerek sağlarlar. Bu ilkbaharda ve yazın işlerine yararken sonbahar ve kışın yeterince ısınamadıkları için uyuşurlar ve toprak altına, taş altlarına yatarak kış uykusuna çekilirler ve bir tür donma durumuna geçerler. Aslında donma demek doğru değil çünkü hücrelerindeki sular donmuyor. Antifriz maddeler sayesinde sıvı halde kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu hayvanların ilkbahar ve yazın metabolizma hızları giderek artarken sonbahar ve kışın metabolizma hızları giderek düşer ve bazal metabolik duruma geçer. Sıcakkanlı hayvanlar ise vücut sıcaklıkları sabit olan hayvanlardır. Ortam sıcaklığı ne olursa olsun vücut sıcaklıklarını kendi kalıtsal sıcaklık değerinde tutmaya çalışırlar. Hava soğuduğu zaman metabolizma hızlarını arttırarak ısınırlar. Hava ısındığı zaman ise vücutlarındaki sıcaklık artacağı için bu sıcaklığı dışarıya vermek amacıyla yüzeysel damarlar genişler, kalbin çalışma hızı ve kan dolaşımı artar, birim zamanda damarlardan geçen kan artar ve buharlaşma arttığı için de soğurlar. Hani yaşlıların sıcaklık bende çarpıntı yapıyor demesi de bu yüzden. Şimdi artık grafiği yorumlayalım. Gördüğünüz gibi soğukkanlı hayvanların vücut sıcaklığı ortam sıcaklığına bağlı olarak giderek artmaktayken oda sıcaklığında bulunan sıcakkanlı hayvanların vücut sıcaklığı üç aşağı beş yukarı sabit ama ortam sıcaklığı oda sıcaklığının altına düşmeye başladığında, örneğin yirmi dört dereceden sıfır dereceye doğru ortam sıcaklığı azalmaya başladığında sıcakkanlı hayvanın metabolizma hızının artmasıyla bu duruma tepki verdiğini ve kendini ısıtarak vücut sıcaklığını korumaya çalıştığını görüyoruz. Ortam sıcaklığı otuz derecenin üzerine çıktığı zaman sıcakkanlı hayvanın metabolizma hızının yine arttığını, böylelikle damarlarından ısı kaybederek ya da genel olarak vücut yüzeyinden ısı kaybederek soğumaya çalıştığını ve böylelikle vücut sıcaklığını sabit tuttuğunu görüyoruz. Evet, sıcakkanlı hayvanlarda vücut sıcaklığının ortam sıcaklığı arttığı halde değişmediğini görüyoruz. Bunun nedenini biraz evvel açıklamıştım.
Hava soğudukça metabolizma hızının artması, hava ısındıkça yine metabolizma hızının artması nedeniyle vücut sıcaklığını sabit tutmaya çalışıyorlardı. Zaten sabit tutamazsa ya sıcak çarpmasından ya da soğuk vurmasından ötürü ölüyorlar. Soğukkanlı hayvanlar ise ortam sıcaklığı arttıkça buna bağlı olarak ısı alan varlıklar olduğu için vücut sıcaklıkları da giderek artmaktadır. Hem sabit sıcaklıklı hem de değişken sıcaklıklı hayvanlarda, hatta bitkilerde metabolik hız ile vücut büyüklüğü ters orantılıdır. Organizma ne kadar küçük ise dokuların gram başına düşen miktarındaki metabolik hız da o kadar fazladır. Bunun nedeni küçük vücutlu hayvanların oransal olarak daha büyük bir yüzeye sahip olmalarıdır. Bunun sonucunda da daha fazla ısı kaybederler. Kaybettikleri ısıyı karşılamak için de metabolizma hızları fazladır. Bu nedenle vücut küçüldükçe gereksinim duydukları besin miktarı artmaktadır. Bilinen en küçük memeli hayvan olan soreksler yaklaşık iki ila dört gram ağırlıktadır ve her gün kendi ağırlıklarına eşit miktarda yemek yemek zorundadırlar. Eğer besinsiz kalırlarsa birkaç saat içinde ölürler. Bu grafikte yatay eksende gördüğümüz gibi vücut ağırlığı arttıkça düşey eksenden takip edebileceğimiz gibi metabolizma hızı düşmektedir. Düşey eksene dakikadaki kalp atım miktarı yazsak da sonuç değişmez. Örneğin en üstte solda yer alan metabolik hızı da en yüksek olan sorex, yani cüce sivri farenin dakikadaki kalp atım sayısı bin beş yüzler civarındayken tavşanların boyutlarına göre yüz seksen üç yüz elli, köpeklerin de yine boyutlarına göre altmış yüz altmış, insanların altmış seksen, atların yirmi sekiz kırk, fillerin ise otuz kırk atmaktadır. Genel olarak aynı büyüklükteki memeli hayvanların da yüzey alanı ne kadar fazlaysa hem terleme hızı ve de buna bağlı olarak ısı kaybı ve hem de metabolizma hızı o kadar fazladır. Kulak, burun gibi çıkıntılar derinin havayla temas edecek şekildeki katlanmaları yüzey alanında artışa neden olur. Son dokunuşlara geçelim. Metabolizma hızının yavaşlaması sürecinde, yani yaşlanırken yeme alışkanlığımızı korursak kilo alırız. Bu yüzden yaşam tarzını değiştirmeyen insanlar yaşlandıkça kilo almaya başlarlar. Başta adrenalin, tiroksin, büyüme hormonu gibi bir takım hormonların kandaki artışı metabolizma hızının artmasına neden olur. Bu konuya on birinci sınıfta endokrin sistemlerde gireceğiz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.